Dikkat ederek vermiş. Pirzola iyidir, bize iyidir ama bebeğe doğduğu insan, gelecekte bu nasıl pirzola yiyecek diye doğan bebeğe pirzola yedirilir mi? Ben muhallebiyle büyüdüm diye şimdi bana o tabakla anamın yedirdiğiyle doyar mıyım? Yani niye böyle ilmi siyaseti bilmiyoruz ya veya niye aldanıyoruz? Niye böyle insanların peşine gidiyoruz? Her işi ehline bırakmalı, ehli olmadığın şeye karışmamalı. İstikamet bulmak istiyorsan, istikametçilerin özelliklerini sayıyorum. Belagat ehli olmalı. Yani kim kime, neyi ne zaman, nasıl niçin, neden zamanı, zemini, siyak ve sibakını, makamını, maksadını, diyeni, denileni, kişileri ve uslubuna dikkat ederek söylemeli. İstikamet budur. Bunun adı da ilmi siyasettir. Tam da abi bu nereden satılıyor? Lahikalardan satılıyor. Dedim ya, ben dahi olsam kim olursa olsun. Kim olursa olsun yarın ruz-u mahşerde yakama yapışacağınızı bildiğin için söylüyorum. Bildiğim için söylüyorum. Lahikalar okunmayan bir dershanede, lahikalarla hareket edilmeyen dershanelerde Allah rızası için, Allah için, din için uzaklaşın oradan. Çünkü bir ereye, bir hakikata bağlılığı yok onun. Hani bizim Karadeniz hocanın öşürü anlatırken balın, ben gördüm de. Balın öşürü var ha. Öşürü var, öşürü. Öşürünü verin. Verin, tehdit nereye? Hedef, adres burası. Lahikaları ders yapmayan yerlerden uzaklaşın. Çünkü lahikalar gizlenmesiyle kişiler ortaya çıkar. Lahikalar var olduğu yerde kişiler olamaz. Bu kesin. Kişiliklerini, kimliğini, kişiliğini öne çıkartmak isteyen varsa lahikaları unutturur. Der ki o kişiler arasındaki hissi bir temayül, hissi fikirlerini, ustada istifadelerini takdim etmiş hususi bir mektuptur yani, ne alakası var der. Doğru. Yusuf Aleyhisselam'la Zeliha arasında hissi bir olaydır. Bizimle ne alakası var? Yusuf Aleyhisselam'la Yakup Aleyhisselam arasında baba oğul arasındaki ilişkidir. Bana ne yani? Benim evladım yok ki. Meryem, ben kadın mıyım ki kadının kitabını okuyayım? Meryem'i ben niye okuyayım? Ne İsa'yı doğuracak halim yok ki. Kısayı, peygamber kısalar. Ben peygamber miyim? Aynı değil mi?
Kur'an'da kullanılan yöntem ve sistem aynı Risale-i Nur'da kullanılıyor. Ka'b bin Malik, Ebu Sufyan, Ebu Leheb. Bana ne ya? Ben onun kitabını niye okuyayım? Hayır. Ebu Leheb de bende, Firavun da bende, Musa da bende, İsa da bende, Muhammed de bende aleyhissalatü vesselam. Hakikatini taşıyorum. Nuru Muhammed'i değil. Yusuf da bende, Nemrut da bende, Şeddat da bende, Karun da bende, Salih da bende ama. Musa da bende, İsa da bende, Muhyiddin Arabi de bende, Geylani de bende, Bediüzzaman da bende, hepsi bende. İnsan cemul cemdir, camül ezdattır. Adam kişiden kişiye bir hissiyatını diyor veya istifadelerini ustada takdim etmekten ibarettir diyor. Bunu söylüyor ha. İstikamet verecek kişi söylüyor bunu.
Lahikaya şöyle diyebilir miyiz? Abi, Risale-i Nur mesleğinin metodolojisi günümüz tabiriyle.
Yani ilmi halide, Zübeyir abinin tabiriyle. Nurcuların ilmi hali. Yani istikamet okuduğum için niye girdin? İstikametli bir insanın vasıfları ve sıfatları ne ile meşgul olur, ne ile meşgul ettirir? Ben bunları niye gündeme getiririm? Ya? Enayi miyim ben? Kurarım sistemi, kurmuşsun zaten. Ondan sonra öşür verir gibi adres gösterir. Niye lahikada ille ısrar ediyor? Niye ısrar ediyor bir adam? Tamam da niye ısrar ediyor? Bundan daha güvenilir bir insan kim olabilir o zaman? Niye lahikalara ısrar ediyor arkadaş? Ben değil diyor. Kitabı tanımlıyor. Kitabı hedefliyor. Onu esas al. Ben de onu esas alıyorum demek değil midir? Eğer art niyetli olan adam kitabı nazara vermez. Peki biz ne yapıyoruz? Bazı saf dil ahmaklar. Bazı saf dil ahmaklar da var dairemizde. Nuru korumaya çalışan, nura hizmet eden, lahikaları öne çıkaran insanları hedef almış, zındıkları bırakmış. Onlarla uğraşıyor. Onlarla uğraşıyor. Zındığı bırakmış. Lahikaları, onlar şöhret için uğraşıyor diyor. İsim için uğraşıyor diyor. Ya kardeşim, şöhret için uğraşan, isim için uğraşan adam 5-10 kişiye kanaat eder mi? Bunun bu şöhret için uğraşan adam lahikaları nazara verir mi? He? Lahikaları nazara verir mi? Lahikaları nazara veren şahsı ortadan kaldırma yöntemi değil midir? Şahsa bakma. Burası baki hakikatler fani şahıslar üzerine bina edilmez.
Şimdi ahmak yani. Öyle bir ahmak ki bastığı dalı kesiyor. Nur'a hizmet ederken biraz önce anlattığım gibi öyle dindarlar var ki dinsizlik yapıyorlar. Bilmeyerek.
Öyle nurcular var ki nursuzluk yapıyorlar.
Aynen. Nurcu gözüküyor veya samimi ahmak. Çünkü hizmet edeni, mesela bak bunu tutuyorum ben. Adam buna bir şey demiyor. Risale-i Nur kabul ediyor. Bu eli kırıyor. Bu eli kırdın mı? Bu da düştü işte. Yapmaz. Yapana da kulp takar. Diyor ki derslerini yapıp da diyor medyaya vermek, ihlas neresinde diyor. La ustad da gelen manaları kağıda koyup yayına koyması, bunun ihlası nerede? Eğer kişinin Allah'ın verdiği nimetleri paylaşmasa yöntemle, ustada gelen hakikatları niye hep matbaaya koymuş da satmış yapmış, insanlara ulaştırmış? He? Niye peygambere gelen kitapları peygamber yaymış? Bana ayet geldi diyor, yazdırıyor, yayıyor. Bana ayet geldi diyor, yazdırıyor. Ustad diyor ki bana ilham geldi diyor, yazdırıyor, yayıyor. Biz de Risale'de mana istifade ediyoruz. İstikamet dersini yapıyoruz. İstikamet kime zararı var? İstikamet vermek istemeyenler kudurur. Risale-i Nur nazara veriyor. Lahikaları nazara veriyor. Ey kardeşim, bundan kim rahatsız olması lazım? Fert hakimiyetini, menfaat için, cemaat için de ahtapotlar bundan razı olmaması lazım. Şüpheleniyorum bazı içimizde bulunan nurcular içinde, Fethullah Gülen'den bahsetmiyorum. Diğer grupların bazı liderlerinden şüpheleniyorum Ergenekon olduklarından. Kimler onlar? Şahıslara hücum edeceğim diye lahikaları nazara veren kişilere hücum ediliyorsa o insana fihi nazarun deyin. Bir ümlem işareti koyun o tiplere. Ya şeytan işgal etmiş ya da Ergenekon onları çalıştırıyor bilerek veya bilmeyerek. Unutmayın bak, ölçü çok kolaydır. Ölçü çok kolay. Bir insan veya bir kişiler lahikaları nazara veriyor. Meslek ve meşrebi nazara veriyor. Fert hakimiyeti değil, Risale-i Nur esastır. Oraya bakarsam benim söylediklerime, yaptıklarıma bakmayın. Yaptıklarımı oraya uyarsa siz de uyun diyorsa, bu insana da nur adına hücum ediliyorsa o insan nurun düşmanıdır.
Bilerek veya bilmeyerek veya en masum ifadeyle ervah habisenin tasallutu altındadır. Tamamen habis ruhlar ve cinler işgal etmiştir onu veya Ergenekon şeyin o sistemin içinin ya ahmağıdır ya bilerek şuurlu yapıyor. Başta olanları yani.
Enaniyetten de yapabilir mi?
Enaniyet ervah habisenin zebunu olmasından olur. Ervah habise. Mesela bak. Cinnet geçiriyor. Ervah habiseyi anlatmak için söylüyorum. Cinnet geçiriyor. Polis geçiyor. Şurada geçiyor. Karısını vuruyor, onu bunu vuruyor. Ondan sonra intihar etmiyor mu? Ne demek cinnet? Cin olduğu nettir. Peki. Başka bir şey anlatacağım. Cinsellik. Niye bu isim kullanmışlar? Bu gerçi biraz ayıptır ama bir şey bilmem. Cinsellik. Yani her yaratılan diyor Allah Resulü, yaratılırken bir çocuk Allah da bir cin yaratıyor onunla beraber. Dolayısıyla o insanda bitişiktir. Bizim nefis denilen şey, onu aktif eden, nefs emareyi aktif eden bizimle yaratılan cindir. O cin bizdeki şehvi duyguları aktif ettiği için cinselliktir.
Cinler başıma, cinler başıma toplanıverdi, öfkelendim diye.
Cinnet, he? Evet, cinler başıma toplandı, cinlerin başıma geldi. Tamam var ya, bilmiyor. Ha şimdi eğer ben o cin benimle yaratılmış, benimle, o Allah Resulü işte benim şeytanım iman etti diyor. O bizim bildiğimiz şeytan değil o. O iman etmez. Allah'a iman etmedi de peygambere mi? Peygambere itaat mi iman edecek? Benim şeytanım iman etti. Ha şey insi ve cinni şeytanlar diyor ya o herkeste yaratılan o cin. O iman etti. Anladık değil mi şimdi?
Hepimizde var yani.
Var.
İmtihan.
O şehveti o tahrik ediyor. Enaniyeti o tahrik ediyor. Gururu o tahrik ediyor. Kibri o tahrik ediyor. Hastayım. Kriz geçiriyorum. O yapıyor. Dün bana çaktılar mesela. Çok korkunç bir saldırıya uğradım dün. Bugün tabii onun zıttı kadar lezzetli ve huzurluyum. Öyle bir saldırıya uğradım ki Mehmet'i çağırdım değil mi? Dedim bir tebarek oku. Fakat tam akşam zaman namazında, tesbihatında öyle bir saldırı ki son bir senenin en büyük saldırısıydı. Niye? Bunları nazara veriyor. Vallahi hedeflemişler yani. Ama ustadımdan Allah ebeden daima razı olsun. Allah'a nasıl yakışıyorsa öyle muamele etsin. Ben hiç diyeceğim hiçbir şey yok. İlim onu tard eder diyor. Durdum.
Böyle durdum ha. Tanıdım adamı. Ama vücudumu zangır zangır oynatıyor. İşgal etmek yani. Vücut da direniyor. Ruhum, beden. Yani bir şey anlatmak için anlatıyorum. Korkmayın, bunları bu bilmeseniz acilde olursunuz. Onlara faydam olur şimdi böyle anlatarak. Kendi şahit olduklarımı size paylaşıyorum ki size o cinsten ol. Vücutta meydan savaşı. Vücut hiçbir şey değil, alettir. Baktım oynuyor, oynuyor. Ruhla o ama zirve. Hiç karışmıyorum. Hiç karışmıyorum. İlim böyle. Yalnız yani yalan olmasın karışmadım. Bir yerde baktım ki çok zor durumda ruh. Orada hamimle müdahale ettim. Hamim. Bahattin Şah Nakşibend kullanmış çok. Hamim, ayin, sin, kof. Uzununu kullanmaya zamanım olmadı biliyor musun? İkisi de Kur'an'da geçiyor. Hamim'i kullandım. Vallahi hamimi kullanınca bu tarafa geçti. Muvaffakiyet. O bayağı şey. Hop. Ha, niçin anlatıyorum? Cinsellik, cinnet, gurur, kibir, enanet hep bu aktif ediyor. Kim yapıyor? 13. lemada diyor ki fena madenleri işlettirmekten. Bunu duyanlar diyecek ki şimdi bak cinci hoca. Cinci hoca. Cinler başına musallat olmasın. Yine dua edeyim sana. En büyük cinci Allah'tır. Bak cini yaratmış. Cin suresini getirmiş. He? Cinden bahseden cinci oluyorsa Allah'tır cinci o zaman. Ustad'dan bahsediyor. Hatta 29 söz diyor ki ustad, görüşmek istersen şu ayetin içine gir görüşürsün diyor. Diyor mu demiyor mu? Ervah habiseden bahsetmiyor mu? He. Şimdi Müslümanlarım sıkıntısına çare olmak istiyorum. Çatlasan da patlasan da, sen istemesen de ama mecburu dinliyorsun. Hem tenkit edip hem dinliyor. Diyor ki bizzat yüzüme karşı dedi. Ben bu makamda yalan mı söyleyeceğim? Arabada dedi ki abi dedi senin derslerini dinlemeden duramıyorum. Senin derslerine nefes alıyorum ama seni hiç sevmiyorum. Ve her fırsatta da aleyhinde bulunuyorum ama beni affet.
<laughs> Şeytan mı konuşturuyor bunu?
Yo adam mert adam. Şöyle baktım. Arka tarafta oturuyor arabanın. Minibüs tipi bir araba. Baktım. Ulan helal olsun lan, mert adamsın lan. Olsun, hakkımı helal et. Çünkü reklamın kötüsü yoktur. Adam böyle dedi. Sensiz nefes alamıyorum. Her gün seni dinliyorum. Tamam. Senden istifade ettiklerimi söylüyorum, değiştiriyorum. Ama seni hiç sevmiyorum.
Allah.
Mert adammış ha.
Her fırsatta senin aleyhinde bulunuyor.
Mert adammış.
Mert adam ha.
Bu o değil. Buna gönlümle, ruhumla hakkımı helal ediyorum. Ötekisi çok tehlikeli. Bu değil. Çaktırmadan nur adına lahikaları nazara veriyoruz. Düsturları nazara veriyoruz. Adam hedeflemiş. Biliyorum böyle bir tane taassup bir cemaat var. Bir tane kaldı. Yazıcı kardeşlerim de ayağım başları üzerine olsun. Bak onlar bile Kur'an-ı Kerim'in kenarındaki mealini bile Latince yazdılar. Bak buraya geldiler ve o taassupları yok. Selam olsun onlara. Hürmet ederim hepsine. Bir tane kaldı. Onların başlarından da şüphe ediyorum. Lahikaları nazara verenleri hedeflemiş. Başka kimse yok. Hedefinde meslek ve menşebi bunu veren. Diyormuş ki dersleri böyle çekip kameradan yayınlaması ihlas nerede kaldı? Aynı kanunu uygula ustada. Gelen manaları yazdırıyor, yayın diyor. İhlas nerede kaldı diyecek misin ustada?
Yok hiç ders yapma demek bu yani. Burada da neticede.
Tabii, tabii. Peki
Ha 5 kişi, ha 50 kişi, ha 100 kişi.
eğer biz menfaati dünyeviyenin peşinde olsaydım, tahmin edin. Sif Hizbul Kur'an'dan çıkarttığım ayetleri dua için siteye koydum. Para koysam altına, sayaç para, yani tıkladığın zaman derslere sayaç koysam, benim altımda araba olurdu. Arabam yok. 50 küsür yaşındayım, arabam yok. 17 yaşından beri bu hizmetteyim. Bir bakın bakalım cemaatta 50 küsür yaşında bir hizmette bulunanın altında araba olmayan kaç kişi var? Misal söylüyorum. Ve 5-10 kişiye kanaat ediyorum. Tahmin ettiğiniz gibi kaç tane Ramazan geliyor. Bak kaç tane teklif gelecek televizyonda. Ramazan'da ya barsına şahitsiniz. Direkt yapmıyorlar. Gelmeyeceğini biliyorlar. Program yapanlar var ya %70'i orada nurcu olanlarda. Abi beraber yapar mıyız? Abi beraberiz diyor ya. İnan ha. Abi beraberiz. Bu sözümü duyacak o da şimdi. Niye çıkmıyorum? Şöhret için olsan hem de ciddi televizyonda. Yöresel değil, ulusal yani. Yani bir şey birisini yüceltmek için demiyorum. Kardeşim bizim işimiz gücümüz şu. Meslekte hassas, imani mevzularda ihtisas sahibi olmak. Meslekte hassasız. Lahikalarda hassas, Zübeyir abinin sözüdür. Zübeyir abi Rüştü abiye söylemiş. Rüştü abi de bana söyledi. Ben onun yanında 16 sene kaldım. Rüştü abiye demiş ki, kardeşim Zübeyir abi demiş, ustaddan şunu anladım. Meslekte hassas, ilimde mutahassis olacaksın. Yani konunda mutahassis olacaksın. Ben kardeşim ihtisasım külliyata melekuttur, gaybdır. İşim benim bu. 50, 30 sene bununla geçmiş.
Öteki nurculuk hayatım hariç. Ama hassasiyetim de lahikalardır. Lahikalar, ona da delilim. Bakın internet sitelerinde bir tane lahika dersi var mı bir yerde? Bu nur dersinin dışında. Osmanlıcayı muhafaza etmek, sadakat dersi, ihlas dersi. Neyse, saadet harici girdik, hakkınızı helal edin. Bu arada gelen sorulara cevap niteliğinde oldu bunlar. Tahmin edersiniz ki bunları sokaktaki bir insanlar tenkit etmiyor. Ben de onlara ölçü veriyorum. Bak, lahikaları nazara veren kişileri tenkit edenlere dikkat edin. Fi nazarındır. Ya işgal altındadır ya kasten yapıyor. Kasten yapıyorsa ergonekoncudur. Eğer işgal altında ise ervah habisenin zebunudur. Başka